Merhaba arkadaşlar. Bugün Afyon'dayız.
Sokak lezzetleri videosu çekiyoruz.
Sizin için birçok noktayı ziyaret edip tadımlar yapıp puanlar vereceğiz.
Bakalım nasıl lezzetler bizi bekliyor.
Kanalımıza abone olmayı, like atıp yorum yapmayı unutmayın.
Evet, şimdi Kayra Böreğe geldik. Burada afyon bükmesi deneyeceğiz. Bir de ağzı açık.
Ağzı açık.
Bükme yeşil mercimekli bir börek ve haşhaşlı. Bakalım nasıl?
Şöyle.
Fiyatları da uygun görünüyor. Menüyü de çektik, ekleriz zaten. Öyle.
Evet. Afyon'dayız. Tadımdayız.
O zaman yiyip tadalım.
Mükemmel bir ağzı açık dedikleri börek var. Çıtır çıtır. Bu çıtırtıyı sizin de duymanızı istiyorum. Gelebileceklere afiyet olsun.
Evet, Kayra Börek'ten çıktık. Şimdi değerlendirmesini yapacağız.
Fiyatları uygun. Börekler lezzetli. Çıtırtısını zaten duydunuz.
Evet. Biz bayağı beğendik ya. Fiyat performans olarak mükemmel. Değişik bir lezzet. Yani herkes bilmeyebilir. Haşhaşlı ve mercimekli güzel bir alternatif.
Afyon'a geldiğiniz zaman yapabileceğiniz mükemmel bir kahvaltı.
Evet. Bir de puanlayalım. 10 üzerinden
10 üzerinden 7.
8.
İyi bir puan. Daha puanlamaya devam edeceğiz.
<laughs> Evet.
Çeşitli yerlere gideceğiz.
Devam edelim.
Arkamızda gördüğünüz bir lokumcu sırası var. Belki oradan lokum da alırız.
Bakalım.
Haydi devam edelim. Aftat. Kaymaklı vişneli ekmek kadayıfı.
Beğendin mi? <laughs> Şimdi Aftat Tatlıcı'dan çıktık.
Afyon'un meşhur ekmek kadayıfı vişneli tatlıcısı.
Değerlendirme <laughs> Oradan çıktık. Değerlendirmemizi yapalım dedik. Kaymak gerçekten çok güzel. Yani kaliteli bir kaymak kullanılmıştı. Ama vişneli ekmek kadayıfı bilmiyorum çok, aynen.
Çok bir ekstra olayı yok.
Vişne tadı çok yoğun değil çünkü. Normal bir ekmek tatlısından çok farklı değildi yani.
Tüm olayı kaymakta.
Aynen. Çünkü zaten Afyon denince de kaymaktır yani.
O zaman puanın kaç?
<laughs> 6,5.
Benim de 6.
Wow.
Şimdi bir çay içelim tatlının üzerine.
<laughs> Aynen.
Çay nerede içilir?
Çay ocağında.
Hadi gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi Afyon Kalesi'ne geldik. Çıkmayı deneyeceğiz. Umarım çıkabiliriz.
Evet, şimdi kaleye geldik. Ama çıkamıyoruz.
Tam gelemedik.
<laughs>
Yarı yolda kaldık. Çünkü düz bir rampa değil. Basamaklar var. Ve basamakların arasındaki mesafe ölçüsüz, insanı ekstra yoruyor.
Evet.
Ondan dolayı biz yarıya kadar çıkabildik.
<laughs> Biz elendik. Kalanlara başarılar diliyoruz.
Çıkabilenlere başarılar. Merhaba arkadaşlar. Şimdi Afyon Salim Usta'dayız. Arkada da resmi mevcut.
<laughs> Ustanın kendisi var. <laughs>
Usta Sultan Hamit'e hizmet vermiş. Ve biz de bugün keşkek ve tandır çorbasını denemeye geldik.
Bakalım beğenecek miyiz?
Bakalım.
Porsiyonları gerçekten inanılmaz büyük. Bayağı doyurucu görünüyor. Bakalım lezzeti nasıl? Tadım zamanı.
Tandır çorbasını bakalım nasıl.
Beğendin mi?
Tandır çorbasını yemeği yiyormuş gibi hissettim.
Bayağı et et yani. Güzel.
Malzemesi ve porsiyonu oldukça fazla.
Şimdi Salim Usta'dan çıktık. Değerlendirmemizi yapacağız. Öncelikle tandıra ben bayıldım. Tandır çorbası çok güzeldi.
Keşkek de ilk defa denememe rağmen sevdim. Oldukça güzel. Aroması çok iyi.
Aynen, o da güzeldi. Evet. Daha önce denememiştik. O yüzden onu kıyaslayamıyoruz ama çorba bayağı iyiydi. Puanlayalım.
9.
Ben 10 veriyorum tandıra.
Ben 9 verdim çünkü çok sıra var. Biraz beklemeniz gerekiyor.
<laughs> Yani
Bir 15-20 dakika beklerseniz boş masa oluyor ve oturabiliyorsunuz.
bu kadar ünlü olduğu için mi puan kırdın?
Evet, çok ünlü.
<laughs> Peki.
<laughs> Afyon Kalesi'ne çıkamadık ama bu güzel sokakların tadını çıkarıyoruz.
Evet, rengarenk bir sürü ev var burada. Çok tatlı.
Afyon'un nesi meşhur? Sucuk. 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 Cuk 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 cuk. Sucukçu.
Evet arkadaşlar, şimdi Lale Pide'deyiz. Burayı gerçek Afyonlular bilir.
Evet. Herkesin bildiği videolarda olan bir yer değil. Ama Afyonluların çok sevdiği bir pideci. Biz de denedik.
Evet, buranın farkı pidelerini tam buğday unuyla yapıyorlar.
Evet. Hafif, lezzetli.
Ve
Ben beğendim.
obeziteye karşı.
<laughs>
<laughs> Eğer yolunuz düşerse deneyin. Bizim puanımız kaç? 6 benim.
7.
İyi puan verdin değil mi?
Ama iyi.
O zaman devam edelim.
Devam.
Gözde Döner'deyiz.
Sucuk İskender yedik. Ne oluyor ya da gelmişti, biz de dedik. Deneyelim.
Denedik, beğendik. Güzelmiş.
Evet, güzeldi gerçekten. Sucuğu böyle hafifti aslında.
Evet, manda yoğurdu da yanında oldukça keyifli.
Aynen, ayran çok iyiydi.
Evet.
Evet, beğendim.
Şimdi sıradaki durağımıza.
Puanla
Puanım 8.
7.
Niye 7? <laughs>
<laughs> Bilmiyorum. Yani 7, 7,5. Çünkü şöyle, biz İskender memleketi Bursa'dan <laughs> geldiğimiz için İskender'e konduramadım.
Ha.
Sucuğu oylasam 9 falan veririm yani.
Tamam o zaman seninkini de 8 sayalım.
Ama İskender'le sucuk anlamında, evet. <laughs>
O zaman devam edelim.
Manda kaymaklı lokum deniyoruz.
Ben niye tek tuttum?
Hı?
Ben tek tuttum.
<laughs> Işık çok ters, bu videoyu kullanamayız.
Kapat.
Evet, lokum yiyerek Afyon'a veda ediyoruz.
Evet, Afyon'a tatlı bir veda yapıyoruz. Bugün çok yer gezdik, çok tadım yaptık.
Evet.
Arasında en beğendiğin hangisi oldu?
Ben tandır çorbasını çok sevdim.
Salim Usta.
Aynen. Favorim oydu yani.
Bugün bizim, evet benim de favorim o. İkimizin de ortak favorisi oldu.
Evet. Sucuklar da güzeldi.
Sucuk güzeldi. Sabahki börek güzeldi.
Ona bükme.
Bükme.
Bir tık yağlı geldi o da bana.
Çıtır olması için o da gerekli. Genel olarak lezzetli, güzel, insanlar da sıcakkanlıydı.
Yani genel olarak evet.
Keyifli bir gün geçirdik.
Afyon'a puanımız genel olarak geçer. <laughs>
<laughs> Evet. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Abone olun.
Like atın.
Yorum yapın.
Bekliyoruz.
<laughs>